Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dragon Village'in tam tamına 9. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Bir tane yapbozumuz tamamlanmış. Hemen tamamlayalım yapbozumuzu arkadaşlar. Ve tamamlandı. Bize yeni bir dragon yani ejderha veriyor. 3 yıldız gayet iyi, gayet iyi. Bu bugünün konusu değil. Bunu habitatına koyalım. Bu yarının konusu olacak arkadaşlar. Hani yarının içeriği olacak. Yarın bunu büyüteceğiz ve bunun içeriği olacak. Bugünün içeriği arkadaşlar yumurtlatma ve savaş. Hani yumurtayı yarın bekleyeceğiz. Yarın açacağız işte. Şimdi ben buraya bunu koymak istiyorum. Şuraya da neyi koysak arkadaşlar? Şöyle iyi bir şey koyalım. Yok yok, sen değil. Ne koyalım ya? Bilemedim ki. Yan tarafa karanlık ejderhayı, buraya da Mikey yani şeyi koyalım. Oo, bayağı bir saat bekleme süresi verdi. Bayağı güzel bir ejderha. Aynen. Şimdi savaş yapalım arkadaşlar. Şöyle girelim. Şunu bak, nasıl param o kadar çok diyorsanız burada Auto Battle Rate diye bir şey var. Oyunun özelliği bu arkadaşlar. Burada kendi kendine oyunda değilseniz bile savaş yapıyor. Ama şuradaki Next Battle'lardan gitmiyor. Hani başka bir savaş yapıyor. Hani bu 34 levelde kalıyorsunuz yine siz. O kendi kendine hani oynar gibi yapıyor. Para veriyor işte. Birikiyor orada para. Şey gibi düşünün. Kumbara gibi düşünün. Oyun oynadıkça orada para birikiyor. Şimdi bu Rumble ejderhasının büyük hali arkadaşlar. Ben sana bir tek atayım da aklın başına gelsin. Ne diyelim artık yani. Tek atmaya alıştık. Mükemmel bir ay ejderhamız var. Tek atıyoruz herkese. Herkes kim olduğunu bilsin arkadaş. Sana da tek atarım yani. Hadi evine. Tamam. Şimdi o kartopu ejderhası çıktı. Şimdi boss'a geldik arkadaşlar. Sen beni mi öldüreceksin Allah aşkına ya? Tek atarım bak sana, adam ol. Hadi tek at. Aferin be oğlum. Sen bana tek atamazsın ama. Ben atarım sana tek. Hadi evine. İşte o kadar. Arkadaşlar dün o ejderhayı yaptığımız aşırı iyi oldu. Bayağı iyi oldu yani. Şimdi sana da bir tek atalım. Bu ejderha bayağı güçlüymüş.
Bir de çok havalı duruyor. Baksanıza şuna ya. Kanatları falan. Hani ismine uyuyor. Gecenin öfkesi. Gerçekten çok cool bir isim var. Şimdi bir el daha atalım şöyle. Seni yapmayacağım. Kayıt dışı hallederim ben onları. Ödülleri toplarım. Şimdi bir savaş daha yapalım. Bu arkadaşlar füzyonlamış ejderha. Yani iki ejderhanın karışımı. Hani Dino Water World'de yapmıştık ya. Ejderhaları burada karıştırabiliyoruz. Öbür bölüm belki. Yok, öbür bölüm Phoenix ejderhasını yapacağız. Ya da yumurtadan ne çıkarsa onu yapacağız. Phoenix ejderhasını sonra hallederiz biz. Şimdi arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Nasılsınız? İyi misiniz? Hemen videoyu bitiriyorum ama 4 dakika videolarım. Kendinize iyi bakın. Ailenize iyi de bakın. Hoşça